Kaçtı mı ya?
Boşa al, boşa al, boşa al.
Evet.
Yok yok.
Yok yok, kaçmadı. Boşa mı alayım?
Boşa al, boşa al.
Boş ver, boş ver.
Geride kaldı balık.
Evet. Mustafa abi çekiyor.
Geldi abi ha, kurşun geldi, bu tarafa geliyor bak. Motoru istop etsene atla.
Vereyim.
Dur abi.
Nerede kaçtı?
Dur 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 geliyor.
Daha yükleniyor hayvan ya.
İleriden geliyor.
Kepçe. Bütün bunların vebalini bana yüklüyorsunuz. Kamışın ucu dışarıda kaldı.
Tamam dışarıda.
Sen kamışın ucunu dışarıda tut.
Ucu öte doğru çevir abi. Bu ne ya? Sen nerelere dolaşıyor? Büyük kere.
Büyük büyük.
Şey. Atilla geliyor. Atilla dur, acele etme.
Hadi.
Yoruldu o zaten. Kepçeden korkuyor.
Kepçeyi kaldır abi.
Ne bu ya, mermi gibi gidiyor herif. <laughs> Bir de biz bunu yakalarız yakalayamayız diyoruz. Lan ayağımı da sinek yiyor ha. Amına koyayım seni. O ayak değil.
Küfür etme. Video çekiyoruz.
Canlandı abi.
Al abi gel gel gel.
Tut tut tut.
Sana.
Kamışın öte çevir, öte çevir. Hızla yukarı.
Ben dengeleyeyim şunu.
Şöyle almam lazım.
Ver kamışı bana.
Orada.
Ver kamışı bana.
Aha kuyruğundan al. <laughs>
<laughs> Çok iyi ya, kuyruğundan mı aldın?
Kuyruğundan geldi.
<laughs> Bravo. <laughs>
<laughs>
Evet, Mustafa abi balığı kuyruğundan yakaladı suda. <laughs> Bravo. Bu da bir ilk oluyor galiba.
Yok, yaptım daha önce. <laughs>
<laughs> Ey maşallah.
Bunun tek avantajı kuyruğu sağlam.
<laughs>
Kaymaz elinden.
Çok iyi, çok iyi. Bravo.
Oh.
Evet.
Rapolata şeyine girmiş.
İşte onun için kuyruğuna dolamış ya. Kuyruğuna dolanınca herif şey oldu.
He.
Şoke oldu. Of lan. Eldivenle bile şu vurduğu yerde parmağı kesiyor.
Biraz daha hadi. Oynuyorum. Yavaş oynar, dikkat edin yeter. Dur.
Burayı sağlam tutuyor.
Heh, aynen. Dur. Çek sana doğru şimdi.
Yine açılmış.
İğneyi açmaz mı bu? Şuna baksana maşallah.
Maşallah maşallah.
Derya kuzusu bunlar, derya. Şimdi şant olacak buna diyecek ki.
Tebrik ederiz beyler.
Mustafa abi bundan ne güzel lakarda olur ha diyor. Ben yaparım.
Evet, güzel bir ava daha imza attık.
Devam. Bunlar.